Güzel.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Yine bir hoş geldin şarkısı, kısa bir geçiş yapmak istedim. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam, temsil sistemlerinde görsel sistemi iyice derinlemesine incelemeye başlamıştık.
Evet.
Ve bugün de görsel sistemle ilgili yine örnekler verirken bir de mesleklerle ilgili de bir takım yerlere de değinelim istiyorduk.
Devam edeceğiz. Örnekler vereceğiz. Hı.
Buradan yola çıkarsak.
Evet. Görseller detaylara çok takılmayan insanlar yapı olarak ve hep gelecek odaklı bir yaşamı tercih ederler, sürerler. Gelecek odaklı olunca geçmişle olan iletişimleri diğer iki temsil sistemi gibi olmaz. Dolayısıyla geçmişte yaşadıklarından diğer iki temsil sistemdeki insanlar kadar ciddi ve büyük dersler almazlar. Yani aynı hatayı yeniden yapabilecek yapıya sahiptir bu insanlar. Bütün hedefleri ve hayalleri gelecektir. Bundan 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonra neyi olmak istiyorsa, nasıl hayal ediyorsa kendisini gerçekten o noktada görür. Yani böyle bir kabiliyete sahiptir bireysel boyutta ama geçmişte yaşadıkları maalesef biraz sıkıntılı şeylerin ona vereceği dersleri alma noktasında da bir o kadar kendisini geriye çeker, öne çıkartmaz veya sanki bilinçsiz olarak görmezden gelir. Bilinçli demeyelim de. Lider ruhlu kişiler oldukları daha önce belirttik biz bunları.
Sanat yönü çok güçlü bu insanların, yani sanatçı. Çünkü siz de bir örnek vermiştiniz görsel sanatlar diye. Evet, yani görsel sanatlara çok yatkın bu insanlar.
Evet. İsmiyle müsemma.
Tabii yani çok yatkın. Sanatın her türüne meyilleri vardır. Yani elleri yatkındır. Müzik dalından tutalım, marangozluğa dönelim veya motor ustalığına dönelim.
Hı hı.
Mutlaka görsel boyutu güçlü olan insanlar mesleklere daha çok odaklanırlar. Bir işitseli, bir görsel gibi o mesleğe kanalize edemezsiniz. İşitsellerden de çok güzel müzisyenler olur ama görseller çok daha farklıdır yani yapı olarak.
Hı hı.
Müzik açısından çok daha başarılı veya sanat açısından çok daha başarılı. Çünkü ruhları öyledir, ona yatkındır ve lider bir kişilikleri vardır. Yaptıkları işi de üst segmentte yapmayı tercih ederler, arzu ederler. Sıradan olma değil de biraz daha sanki daha üst segmente yer alayım diye didinirler, çırpınırlar. İşte detaylara çok iyi odaklanamamaları da kendilerinin gelecekleri açısından birçok şeyi aslında kaybettiklerinin işaretidir.
Evet.
Yani mecburdur. Çünkü detaya odaklanmayınca çok ince ayrıntılarda çok özel şeyler gizlidir. Onları kaçırırlar. Onları görmezden gelirler veya hissedemezler. O nedenle bu tip insanların yanında mutlaka bir işitsel olmasının sanki olmaz olmaz gibi bir şartı vardır.
Tamamlayıcı gibi bulmak.
Tabii biri hayal eder, üretir. Diğeri onun yanlış yönlerini, eksik yönlerini veya tamamlanması gereken yerlerini tespit eder en ince ayrıntıya kadar. O konuda kendisini uyarır ve ikisinin birlikteliği bahsettiğim gibi bir bütünden mükemmeliyet oluşturur. Fakat bizim en büyük gafletimiz, hep söylüyorum ben, hangi temsil sistemine aitsek ve belli bir noktaya ulaşmışsak en son sözü biz söyleriz.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer iki temsil sistemini sanki hiç yokmuş gibi görmezden geliriz ve sonuçta başaracağız derken çoğunlukla kaybederiz veya başarsak dahi sonuç hep hüsranla biter. Başarı Avrupa'daki insanların veya profesyonel şirketlerin başarısı üç tane sisteme ait insanı da bir arada bulundurmaktan geçer. Yani biri hayal eder, diğer onun eksiklerini, yanlış yönlerini bulur. Öbür taraftaki insan da o projelerin hangisine uygundur, o konu üzerinde çalışır. Dolayısıyla bu üçünden mükemmel sonuçlar ortaya çıkar. Fakat biz millet olarak bu işe çok yatkın değiliz. Çünkü ne kendimizi ne de bizim dışımızdaki temsil sistemlerini tanımıyoruz. Ve en büyük sıkıntılarımızdan birisi de bütün insanların bizim gibi düşündüklerini, bizim gibi hissettiklerini, bizim gibi gördüklerini, bizim gibi hareket etmeleri gerektiğini, bizim gibi giyinmeleri veya yeme içmeleri gerektiğini düşünme gibi bir yanlışı hep kendi zihnimizde taşırız. Ama hep söylerim ben, bedel sonuçta çok ağır olur.
Evet.
Dolayısıyla farklı dünya görüşüne sahip olan insanların da var olduğunu hissetmemek, bilmemek veya temsil sistemlerinin konusunda yeterli bilgiye sahip olmamak sınırlı da olsa birey için çok büyük bir kayıptır diye biliyorum ve öyle ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hocam peki bu yani şöyle bir genel geriye dönüp baktığımızda televizyonların icadı ve sosyal medya, tabii ki ondan sonra da sosyal medyaya baktığımızda görsel içeriklerin ya da görsel insanları çok daha fazla insanları görsel olmaya gittiğiyle ilgili bir kanıya varabiliyoruz gibi geliyor.
Yoğunluğu.
Bunun da bir artı şeyi oldu mu, oluyor mu insanlara görselliği daha çok
Hayır, orada bir değişim olmuyor.
olmuyor?
Ama şu bir gerçek ki erkeklerin yani neredeyse %80 veya onun üzerindeki rakamı görsel. Dolayısıyla zaten siz toplumun en başta neredeyse %40-45'ini avucunuzun içerisine alıyorsunuz görselde.
Alıyorsunuz.
Yalnızca öyle kalmıyor sosyal medyadaki insanlar. Aynı zamanda görsel boyutla beraber işitselleri tatmin etmek için seslerle ilgili bir kısım şeyleri ifade etmeye başlıyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani hem görüntü olarak hem de ses olarak verince işitseller de bu sefer tahrik olmaya başlıyor. Yani o konuya olan ilgileri ve alakaları farklılaşıyor. Dokunsallarla ilgili de onlara tavsiyelerde bulunuyorlar.
Hı hı.
Yani inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bu da nedir? Dokunsalı tahrik edip o ürüne veya o işe yönlendirebilmek, o biçime yönlendirebilmek.
Yok, hı.
Bunu fevkalade sosyal medyada başarabiliyorlar. Fakat işin en garip tarafı şu, birey bu enstantaneler çevrilirken aslında kendisini avlayan insanların olduğunu farkında değil.
Evet.
Kendi temsil sistemine dokundukları için o zannediyor ki yani hakikaten bu doğru olan şey, gerçek olan şey benim için önemlidir.
Bu durum
Ve öyle bir furyaya başlıyor ki sosyal medyada bazen bakıyorsunuz, diyelim bağışlayın bir erkek prostat olayını ele alıyorlar. O kadar büyütüyor ve abartıyorlar ki ve öyle absürt reklamlar yapıyorlar ki sanki hiç doktora gitmeden, hiç tedavi olmadan yalnızca onun önerdiği şeyi yaparak genç bir insan olacaksınız, hiç prostata sahip olmayacaksınız.
yapar, yaparak
Yani mantıki boyutta düşündüğünüzde böyle bir şey dünyada mümkün olmadığını hissedebiliyorsunuz.
gibi bir şey. Hı hı.
Bir diğer açıda yine çok enteresan, sosyal medyada işte insanımızın zayıf tarafından giriyorlar. Yani aç tarafından giriyorlar yapı olarak.
Hı hı.
Bu da mecburen tahrik ediyor. Şöyle ki çok ünlü Dünya çapında isim yapmış diyelim, güvenlik alanındaki bir şirketin yetkilisini, CEO'sunu sanki onu gerçek görüntüyle konuşturuyormuş gibi aslında yapay zekanın hazırladığı bir programla yani bütün insanlara ayda şu kadar yatırarak onun 10 katını haftada kazandırmayı taahhüt ediyorlar.
Evet.
Ya mantıken insanlar düşünmüyorlar ki. Yani bugün bu paraları bu insanların halktan toplamasına gerek yok ki. Bankadan kredi alsa diyelim %50'lerle 60'larla bilmiyorum ama yani 70'lerle bir miktar para alıp rahatlıkla çok büyük paralar kazanabilirler. Ama şunu düşünemiyoruz, idrak edemiyoruz. Çok aşırı ihtiyacımız olduğu için, o yönümüz de biraz bizim aç olduğu için yani 1 lira yatırdığınızda size haftada 10 lira kazanmayı taahhüt ettiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu en belli başlı firmaların etiketleri, isimleri altında, hatta Türkiye yöneten insanları dahi orada sanki konuşuyormuş gibi yapay zekayla programlayarak size sunabiliyorlar ve insanlar bunlara aldanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu nokta çok özel bir şey. Çok özür diliyorum, bağışlayın. Dün Facebook'tan bana bir mesaj geldi. Yani görüntüleyebilirim de, hatta gösterebilirim. Hiçbir mahsur yok benim için. Atan arkadaş çok enteresan bir şey. Nasılsın diye sordu. Çok garip bir şey Fatih'ciğim.
Hı hı.
Yaklaştırıp çekebilir de sana göstereyim ben o görüntüyü. Çok ilgimi çekti. Dün yaşadım bu olayı ben. Şu. Diyor ki, selam nasılsın? Teşekkürler. Ben de A101'de alışveriş çeki dağıtıyorum. Cep numaranı yazar mısın? İşte ben şu şu kimlikteyim dedim. Keriz değilim dedim, bağışlayın.
Evet.
Bunu ihtiyacı olan insanlar önemli. Bakın insanlar yani sosyal medya üzerinden size sorgulama yetisini dahi bırakmayacak biçimde sanki babasının çiftliğinden dağıtıyor gibi, bağışlayın, falan firmanın çekini vereyim diyor sana diyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Beni tanımıyor. Bir tek sosyal medyadan biliyor. Benim kim olduğumun farkında değil. Zaten farkında olsa öyle bir teklifi bana yapamaz.
Evet.
Ama siz bunu normal, bağışlayın, yeterli eğitimi almamış veya başına bir iş gelmemiş insana bu tip mesajı attığınızda o insan doğal olarak etkileniyor.
Hı hı.
Bu sefer ne yapıyor? Telefon numarasını veriyor. Belki kredi kartıyla ilgili bilgi aktaracak, oraya aktaracağım diyecek. Yani öyle bir oyun enstantane çevriliyor ki bu noktada sizi öyle bir etki altına alıyorlar ki eğer ipin ucunu bir kaçırırsanız toparlayabilme şansınız yok.
Hı hı.
Yani bakın görsellikle veya işitsellikle bu tip noktalarda da insanlar çok rahatlıkla kullanılabiliyor.
Gelinebiliyor. Hı hı. Hı hı.
Yani bu noktada çok akıllı olmak lazım. Dolayısıyla sosyal medya evet görüntü olarak bize bir şeylere sunarken aslında bizden birçok şeyi de almaya arzu ediyor.
Evet. Hocam aslında ben burada şuna biraz parmak basmak istemiştim.
Yani bu çok önemli.
Şimdi medya Sosyal medya dedik ya, o artık sanki sosyal medya değil de daha çok görsel medya.
Hı hı.
Çünkü bizim çocukluğumuzu, gençliğimizi siz daha da benden bu konuda tecrübelisiniz. Bir de işitsel medya vardı, radyo, radyo tiyatrosu, radyodan seslenme. Orada daha çok hayal dünyasına hitap ediliyordu ve kişiye bu sunuluyordu. Ama şimdi sosyal medyada görsel medya dediğimiz bir kısım. Biz de görsel insanı işlediğimiz için benim sorum şu yöndeydi. Acaba ki görsel insanlar tamam cepte zaten, yani sosyal medya, görsel medya, ama görsel olmayan insanları da cebe atabilir miyim?
Çok rahat atıyor. Bak Fatih'im demin bir şey söyledin, dedin ki radyo tiyatrosu işitsel geliyor bize değil mi?
Evet, işitsel, çok keyifliydi.
Orada hayal kurduruyor bize bakın.
Güzeldi ama o.
Şimdi işitsel güzel, işitseli etkiliyor ama diğer taraftan da görsel ne yapıyor?
Evet.
Hayal kurduruyor.
Hayal, yine bir TV penceresi kapıda.
Hayal anlatıyor size. Siz onu ne yapıyorsunuz? Bir anda hayal kuruyorsunuz.
Canlandırma.
Yaşa. Diyor ki mesela geniş bir alanda yürüyorum diyor. Laf geç.
He he.
Büyük bir dere akıyor önümde diyor.
Akıyor diyor.
Burada ne yapıyor size? Büyük kavak ağaçları diyor. Söğüt ağaçları var.
Ben kendi filmimi oynatmaya başlıyorum.
Bakın bu sefer aynı olay. Yani hani işitsel de yaklaşarak aslında görseli oraya yönlendiriyor. Biz terapide bunu yapıyoruz zaten.
Yönlendiriyor. Evet.
Yani terapide insanları diyelim o bulunduğu konumun dışına taşımak için belli boyutta yumuşatıyoruz.
Değil mi? Canlandırma dediğimiz, animasyon dediğimiz
Bilinç eşiğini aşıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Bir şeye, ormana sokuyorum ben mesela diyelim.
hayal animasyonu.
Tabii canım resmen benimle beraber geziyor. Büyük bir ekran kuruyorum önüne.
Hı hı.
Televizyon ekranı. Diyor ki beraber bak şu ormana gireceğiz. Hakikaten biraz sonra benimle giriyor ve nefes alışverişi değişiyor.
Değişiyor.
Diyorum ki bak şöyle şunlar var. Bak bu tarafta var. Bak o hani senin hissettiğin şu duygu var ya bak orada bak onun mukabilinde de şu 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 şeyler var. Çünkü tek bir karedir onu rahatsız eden kare. Onu yakaladığınız anda o kareyi onun yerine onu çıkartıp onu ileride göreceğiz burada.
Evet.
Şak diye öbür taraftan başka şeyi oturtabilirsiniz.
Sizinle yaptığımız program aslında çok bilimsel bir program ve siz bilimden bahsediyorsunuz.
Tabii, tabii ilim ve bilim.
Evet, yani şu aslında profesyonel dünyanın kullandığı, bunu birebir kullandığı büyük bir bilim dalı.
İşin gerçeği bu. Birebir kullandı.
Siz bu bilim dalını aslında parametrelerle açıyorsunuz bize.
Parça parça ve anlaşılacak bir dille, teknik terim kullanmadan açıklamaya çalışıyorum.
Onu aslında anlaşılacak şekilde kullanmadan, yani bir seçim kampanyası olsa siyasi partinin dediğiniz gibi gel görsel, gel işitsel, gel dokunsal, sen bana görselde bir şeyler hazırla, işitselde bir şeyler hazırla.
Yaşa. Bütün mesele bu Fatih'ciğim. Ve bunu yapıyor siyasi partiler.
Evet, değil mi?
Beni bağışlayın, biraz ileri gideceğim ama bu bir realite, yani bilimsel bir sonuç söyleyeyim.
Hayır. Evet.
Bir kısım siyasi parti liderleri ve özellikle tarikat liderleri hipnozu biliyorlar.
Hipnozu biliyorlar.
Toplu hipnoz kullanıyorlar.
Aa, hocam ya öyle derin bir konuya girdik ki şu anda.
Şaka olayı değil yani, fiilen söylüyorum. Hani hayal değil, bu işi gerçekten ilmini almış bir birey olarak söylüyorum. Yani Toplumda resmen hipnozu deniyorlar, toplu hipnozu deniyorlar.
Hocam o zaman sizden bu ekranda şimdi şu anda spontan gelişti.
Bu çok enteresan bir şey. Ben çok sırlı örnekler vereceğim bunlarla ilgili.
Evet, çok spontan gelişti bu şu anda ama sizden o zaman bir sonraki programlarda bununla ilgili açılımlar istiyorum ve bunu izleyen insanlara da şu anda bunun şeyini vermek istiyorum.
Rahat olun. Da bunları anlatacağım. Örnek vereceğim. Örnek vereceğim. İnşallah. Evet.
Bizi mutlaka takip edin.
<laughs> Sonra.
Hocamın o kıymetli bilgisiyle, evet, biz avlanıyor muyuz?
Çok ilginç.
Birincisi. <laughs>
Av mıyız, avcı mıyız? Avcı mıyız, avcı mıyız?
Çok güzel söylediniz hocam.
Evet. Çünkü biz avcıyız zannederken avlanıyoruz.
Bizim bunu anlamamız lazım.
Bu çok enteresan bir şey.
Avlanıyoruz değil mi hocam?
Ve bu kullanılıyor. Bu yalnız Türkiye'de değil. Bu dünyanın bütün ülkelerinde kullanılıyor.
Dünyanın bütün ülkelerinde kullanılıyor.
Bütün ülkelerde tarikatlar var. Bütün ülkelerde siyaset var.
Evet, siyaset var veya medya var, değil mi?
Dolayısıyla doğal olarak bu kullanılıyor.
Yani önemli bir güç var veya şirket var. Büyük bir şirket var ve bize bir şey satmak istiyor.
Var. Tabii. Onu yapıyor. Onu başarıyor o şirket zaten.
Hı hı.
Yani
Görselini kullanıyor, işitselini kullanıyor, dokunsalını kullanıyor. Bize o malzemeyi markete rafına koyuyor ama onu koyarken sizin söylediğiniz parametre. O yüzden izleyicilerimizden özellikle bu kısma çok dikkat etmesini istiyorum.
net olarak. <laughs> Ve şunu şu kadar ipucu vereyim ben Fatih'e. Biz konuşurken bu hipnoz pozisyona sokarken hiç hayal etmeyeceğin şeyler söylemeye başlarız. Çok basit. Mesela 2 kere 2 kaç eder? İşte ya yeşil renk miydi araç? Senin gitar siyah mıydı derken şimdi o bunu bilinçli pozisyonda çözmeye çalışırken biz vermek istediğimiz mesajı bilinçaltına sokarız. Yani o burada odaklıdır.
Değil mi?
Yani Fatih Bey'in gitarı siyah mıydı? 2 kere 2 4 mi eder? 10 kere 4 kaç eder? 40 mı eder acaba? 40 mıydı gibi derken aslında biz öbür taraftan ona ne ifade etmek istersek, neyi şartlandıracaksak o tarafa yönlendiririz.
Yapmak istiyorum
<coughs> Bütün olay bu. Hani biz çocukken çok güzel büyüklerimize örnek verirdi. Kuşa bak kuşa diye.
diye.
Derlerdi ki işte bunu derken bir başka şey olacak diye.
Evet, evet.
Anlatabildim değil mi? Bakın o kadar net ki aslında mesajlar.
İşte çocuğa verirken uçak geçiyor, bana alın diye.
Yaşa bak işte o kadar enteresan ki yani. O kadar ilginç ki.
Taşı.
Bir de çok basit örnek vereyim. 7 merhale aslında. Hipnozla o konuya hiç girmeyeceğim ama bakın çok basit bir hipnoz örneği vereyim ben.
Hı hı.
Annelerin çocuklarını kucaklarına alıp ninni uyusun da büyüsün, ninni derken belli bir ritimde ses tonuyla bunu tekrarladığında çocuk hipnoz olur ve uyur.
Alıp diye
Bir daha söylüyorum, çok önemlidir. Biz uykuya hipnozla gireriz ve uykudan hipnozla çıkarız. Hipnoz olmadan hiç kimse uykuya giremez. Kendi kendini yavaş yavaş hipnoza sokar, düşünüp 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 daha sonra uykudan uyanırken hipnozla uyanır. Bu çok ilginçtir ama birey işte ne kendisini ne yaşadığı dünyayı ne çevresini bakın bilmediği için bunu bilmiyor.
bunu bilmiyoruz. Evet.
Yani uyku olmadan, uykuya girerken hipnoz olmadan giremezsiniz.
Evet.
Ve çıkamazsınız.
Hı hı.
Araç kullanırken defalarca biz hipnoz oluruz.
Evet.
Bazen ben iki kez yaşadım mesela. Evime gelirken Sivas Caddesi'ndeydi. Şimdi Talas'ta <laughs> oturuyorum, buraya gelmiyorum ama yani dükkandan çıkıp iş yerinden evime gelip arabanın bagajını açıp başımı o bagajın kenarına vurduğumda kendime geldim, evime geldim hissettim.
Hı hı.
Bakın yani biz yani insan normal olarak hipnoz oluyor zaten. Yol hipnoz denilen bir şey var.
Hı hı.
Çok tehlikeli. Kazaların en büyük nedenleri o. Odaklanırsanız sabit bir noktaya baktıkça, baktıkça, baktıkça artık farklı bir aleme geçersiniz. Ama aynı gazla gidersiniz yani.
Konumuzla ilintili olarak benim biraz önce bahsettiğim sosyal medya aslında daha çok görsel medya dediğimiz şeyde.
Bu.
O görsel medyada da hipnoz oluyor muyuz hocam?
Tabii yani hangi boyutta oluyor? Alt segmentte sizi hipnoz edip ona yönlendiriyor açıkçası.
Hı hı. Yönlendiriyor değil mi?
Bu neyle oluyor?
O görseli sokak.
Ses söylediği mesajlarla oluyor veya ortaya koyduğu görüntüyle oluyor. Tabii çok rahat.
Görüntüyle, değil mi? O görüntüye aslında bize çekilen o videolar veya sunulan o bir takım şeylerin içerisinde bizi kendi istediğine kanalize etmek adına kullandığı, bu bugünkü konumuz olduğu için söylüyorum ama bir sonraki konuda daha irdeleyebiliriz işitsel ya da sesli.
Net olarak. Şimdi işitsele geçeceğiz. Evet, internetle.
Ama görselde de sizin söylediğiniz gibi görselde de aslında yaptırmak istediğini çok rahatlıkla yaptırabiliyor.
Çok rahat.
Bunu da yaparken görsel insan zaten cepte, görsel olmayan insanı da koyabilir miyim?
Çok rahat koy.
Çok rahatlıkla koyabiliyor ve bunu çok rahatlıkla yapıyor.
Dokunsal. Yani bakın ya deneyebilirsiniz diyor bakın. Çok kısa söyleyeyim. Şunu deneyebilirsin diyor hiçbir ücret ödemeden.
Hı.
Deneyebilirsin demek dokunmak demek.
Dokunma.
Kime söyledi? Dokunsala.
Dokunsala söyle.
O dokunsal tahrik oluyor. Diyor ki ya deneyebilir misin? Bir bedel yok diyor. Aracı denettiriyor bakın.
Aha.
Dikkat edin. Görüntüyle satıyor görseli ama dokunsala diyor ki deneyebilirsin diyor.
Hı hı, hı hı.
Bütün amaç onu dokundurmak. Dokunduğu anda ücret ya parası uygunsa onu almaması mümkün değil eğer. Severse o yumuşaklığını diyelim, o elini dokunduğundaki hissettiği duyguyu, oturduğunda koltuğa hissettiği duyguyu yaşadığında ve şey vardır, bir gerçek vardır dünyada.
İyi. İyi.
Der ki bireysel veya medya kanalıyla insanları duygu, düşünce ve iç temsillerini, davranışlarını değiştirebilirsiniz der bakın.
Değiştirebilirsiniz, yönlendirebilirsiniz, ele alabilirsiniz.
Net, istediğiniz gibi. Tabii, istediğiniz gibi yani. Bu net bilimsel, ilmi sonuç yani.
Hı hı.
Medya kanalıyla veya bireysel olarak insanların iç temsillerimiz nedir? Fatih Bey işte insanların bilmedikleri bu. Beş duyu organının aldığı verileri biz iç temsillerinden bir sisteme sahibiz insanlar olarak.
Hı hı.
Önce oraya gelir Fatihçi. Orada iç temsil bunu bir şey yapar, analizini yapar.
Analiz, sentezi yapar. Sonra elde ettiği sonucu tek bir sinyale zihne gönderir. Zihin o sinyale alınca o sinyale göre hareket eder. Ama o sinyal iç temsilden geliyor. Yani 5 duyunun aldığı o verilerin orada sentez yapılarak ortaya çıkan sonucu o sinyal.
Evet. Hı hı.
Ama biz bunun bilincinde değiliz. Yani iç temsil değiştirilir deyince 5 duyunun verdiği mesajları değiştirebilir diyor. Düşünebiliyor musunuz yani?
Evet.
Bu kadar geniş bir şey bu.
Oo, inanılmaz.
Evet. Nasıl vakit akışımız bilmiyorum.
İnanılmaz bir bilgi. Hocam vakit böyle biraz daraldı ama çok daraldı ama konuyu da dağıtmamak adına oradan toparlarsak.
Var mı? Tamam. Var. Tamam. Devam edelim. Tabii şimdi görsel temsil sisteminde göz çok önemli. Yani bunu belirtmiştik biz. Gözle ilgili olan cümleler, kelimeler o insanları çok derinden etkiler. Işıkla ilgili kelimeler, cümleler etkiler. Göz göze bakmak çok önemlidir. Eğer görsel bir insanla göz göze bakmazsanız veya göz göze gelmezseniz o insana istediğinizi yaptıramazsınız veya o insanın talep ettiği şeyi sanki siz kabul etmiyor musunuz mesajı verirsiniz.
Hı
Yani o size bir şeyi teklif ederken, yani teklif ederken yanlış bir teklif değil, doğru bir teklifi yaparken siz gözünüzü sürekli kaçırırsanız o insan sizin kendisinden rahatsız olduğunuz duygusuna kapılır. Dolayısıyla size karşı o ortaya koyacağı olumlu duygu, düşünce, davranış veya bir kısım hediye edeceği şeylerden rücu eder. Yani bu benden rahatsız oluyor.
hı. Veya işte modu dağıldı deriz ya.
Yani rahatsız oluyor benden.
Göz teması gittiğinde o modu dağılmış oluyor.
Bu çok önemli. Ama işte insanlar göz teması yanlış değerlendiriyor. Özellikle diyelim erkekler o konuyu bilmedikleri için bayanlarla göz göze geldiklerinde acaba aklına yanlış bir şey gelir mi? Ya korkma. Senin gelmiyorsa onun da gelmez. Yani senin gelmiyorsa niye onun gelsin?
Evet. Nasıl bir göz teması kurduğunu zaten karşıdaki biliyordur.
Tabii çok net biliyordur.
Hangi türlü kurduğunu biliyordur.
Tabii bunda bir beis yok ama işte bizim yeterince eğitim olmamamız veya yetiştiğimiz alan, toplum, aile, bunları her şey çok derinden tabii etkiliyor.
Coğrafya, kültür etkiliyor.
Bir de bozulmuş görseller var Fatih'ciğim. Bozulmuş görseller maalesef muhataplarına baktıkları anda gördükleri tek şey onların eksikleri, onların yanlışları. Diyelim fiziksel bir eksikliğe sahipse yalnızca onu görür. Müthiş bir beyindir bir insan, onu hiçbir zaman görmez.
Hmm.
Yani yapı olarak veya giyiminde diyelim fakir bir insandır. Yani yeterince iyi şeyler giyemiyordur. Onun en çok dikkatini çektiği şey o insanın giyimidir, erkek veya bayan. Biz buna psikolojide bozulmuş görseller diyoruz.
Hmm.
İnsanın olumlu değil de olumsuz yönlerine odaklanmaları ve bunları söylemeleri, bunları ortaya çıkarmaları, bunları tekrarlamaları o insanların olumsuz görsel olduklarının ispatı. Bozulmuş görsel psikolojisi ispatıdır bu.
Hı hı.
Bu tip insanlar yok mudur? Vardır. Ama bunlar çok mudur? Hayır. Sınırlıdır. Görseller içerisinde bozulmuş görsel insanlar dediğimiz kısım bu geniş alan ama yani net olarak bilmemiz gereken şu ki eksikleri, yanlışları yeterli olmayan şeyleri ortaya çıkarmaktan büyük bir keyif alırlar insanların yani.
Hı.
Ama o insanda diyelim giyim olarak belki yeterli güce sahip değil, giyinemiyor ama düşünce dünyası olarak, hayat felsefesi olarak, tecrübe olarak nelere sahip olup olmadığı onu hiç ilgilendirmiyor. İşte olumlu görselle, yani normal görselle bozulmuş görselin farkı burada ortaya çıkıyor.
Evet. Peki hocam bir de son toparlamada başta da söylediğimiz gibi hangi meslek dallarını daha çok tercih edebilirler ya orada çok daha başarılı olabilirleri bir kere daha koyalım sanatta.
Sanat. Sanatla ilgili yani tıp dahil diyelim, cerrahlık dahil, sanatla ilgili aklınıza ne geliyor?
Hı hı.
Yani su tamircisinden, ayakkabı boyasından tutun.
Moda, design,
Her şey görsel alayını kaplar.
hı
Ve görselin en büyük avantajı, bir daha söylüyorum, lider karakterli olmasıdır. Yani lider karakterli ne demektir? O işi iyi yapmayı arzu eder. O işte en başarılı olmayı arzu eder. Ayakkabı boyası görseldir. En güzel boyayı ben yapayım arzu eder.
ben yapayım diyorsunuz.
Tabii elektrik tamircisi taktığım şeyler estetik olsun, güzel olsun, en başarılı ben olayım arzu eder. Yani sanat yönlü demeye gerek yok. Yani müzisyen veya ses sanatçısı, saz sanatçısı, yani bunları yapan insanlar resim, heykel, her şey aklınıza gelir.
Stilist, modacı, grafik tasarım şöyle biraz daha açarsak bu tür şeylere.
Mecbur ya görselden geçiyor. Görselden geçer. Hepsi görsel.
Evet.
Görsel boyutu güçlü insanlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Peki.
Bugün de programımızın sonuna geldik.
İnşallah.
Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalınız diyorum.
Yeniden inşallah. Hayırlı haftalar diliyorum. Selamlar.